Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir TikTok hayat hilesi videosuyla daha karşınızdayız.
Videoda.
Gördüğünüz gibi önümüzde böyle bir sürü birbirinden bağımsız her şey var. Burada bir gizemli kutumuz var, artık içinde ne var bilemiyoruz. Düğmelerimiz var, ip var, annemin bitki çayları var, lupo var, karton bardak, pamuk, makas, kulaklık, yani hepsi birbirinden farklı ve bağımsız eşyalar.
Bitki çaylarım benim.
Bunlarla ne yapacaksınız diye sorarsanız ben de tam olarak bilmiyorum çünkü daha videoları izlemedim. O yüzden şimdi sizlerle beraber videoları izlemeye geçiyoruz. Şimdi ilk videomuzu izlemeye başlıyoruz. Videomuzu başlattım. Hemen sesini şöyle unutmayalım. Sesini kısalım. Ha? İplerle kavanozu sardı. Ne yapıyor bu ya? Sepet, yani yemek sepeti artık ne bilmiyorum. <laughs> Aklıma bir şey gelmiyor.
Çanta gibi yaptı. Onu taşımasını kolaylaştırdı.
Evet. Evet, taşımasını kolaylaştırdı. Elinizde kocaman şöyle bir şey kaplamak yerine şu kadarcık bir iple tutuyorsunuz onu. Bence güzel, deneyelim. Şimdi masamıza geldik. Gördüğünüz gibi iplerimiz var ve burada bal parmak yazıyor üstünde.
O da ablanın.
Fındık ezmesiymiş yani. Şimdi ne yapıyor? Bir tane ip var. İlk sen çekil kenarı, seni istemiyorum.
Bir yandan izle, bir yandan yap bakalım.
Şöyle şöyle.
Hemen Zeynep'e yardımcı oluyorum. Bakalım güzel bir şey olacak mı? Nasıl bir şey çıkacak ortaya, onu da bilmiyoruz.
Bu ipi biraz düzleşecek mi acaba? <laughs> Düzleşecek mi?
Evet. İpimizin ucuna gördüğünüz gibi düğüm atıyoruz arkadaşlar. Zeynep ipi iyice düzleştirdi.
Elimden geldiğince.
Şimdi nasıl yapıyoruz? Göster bakalım.
Şöyle.
Şöyle koyduk ipimizi. Biz biraz uzun kesmişiz herhalde. Değil mi?
Evet, birazcık uzun kesmişiz. Böyle bir yuvarlak yaptık orta kısmına.
Kalp şeklinde değil mi?
Yuvarlak o. Evet, kalp şeklinde olacak. Sonra bal parmak yazan kavanozumuzu. İlla bal parmak yazmazsa olmuyor ama. Şöyle koyuyoruz hemen. Çaktırmayın, ben de videodan izliyorum.
Evet.
Şöyle yapıyor. <laughs> Daha sonra bunu içinden çekiyor.
Hadi bakalım. Sonra ne yapıyor? Merakla bekliyoruz Zeynep'i.
Şu ikisini tutuyor. Daha sonra bunu böyle koyuyor.
Oo.
Koymuyor.
İlk denemem başarısız oldu. Hadi bir daha dene bakalım. Arkadaşlar bir daha deneyelim. Bakalım olacak mı? Böyle kalp şeklinde yaptın. Evet. Evet. Bence orada bir hata yapıyorsun. Ha, yavaş yavaş. Yavaş yavaş çek onu. Ha, o belinde kalacak. Boynunda.
Kal boynunda.
Bak bu burada.
Yar beline beline sarılama ama öteden bir.
Evet. Bu burada kalacak herhalde. Çek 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 bakalım. Gene olmadı. Gene başarısız. Şimdi Zeynep bunu bakarak yapsın, iyice öğrensin. Tekrar size geri dönüyoruz. Zeynep uzun uğraşlar <laughs> sonrasında
Çözdü.
Oluyor.
Çözdü galiba. Şimdi bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bir file gibi yapıyoruz. Anladınız mı?
Evet, daha sonra buradan, daha sonra bu kenarlardan şöyle.
Şöyle sanki filede taşıyormuşsunuz gibi kolayca bir kavanozunuzu, bir şişenizi taşıyabilirsiniz. Onu biraz daha sıkıştırman gerekiyor. Yani oradan, boynundan. İyice sıkıştır onu. İyice.
İşte burası sıkıntı. Burası olsa her yeri olacak.
Evet, oluyor. Ve şöyle bir çantanız aldı arkadaşlar.
Ay çok tatlı oldu.
Bence de çok tatlı oldu. Bu TikTok hilesi başarıyla sona erdi değil mi?
Evet çok çok. Çeviriyorum, çeviriyorum düşmüyor. Çeviriyorum, çeviriyorum düşmüyor.
Bence fazla sağlam. <laughs>
Fazla zorlama. <laughs>
Hemen diğer hilemize geçelim.
Annem de dedi ki bu TikTok hilesi işe yaradı. Şimdi sıradaki videomuza geçiyoruz. Sıradaki videomuzu şöyle hemen hop başlattım. Oo, bitki çayını şu an içiyor ve dişleri fena oldu. <laughs> Çok kötü. Bardağın altını deliyor. Yani bence bu gayet işe yarar ve mantıklı bir şey. Yani bence işe yarar. Bu, yani ben bitki çayını bu arada hiç sevmem. Nefret ederim hatta. Ama annem içiyor.
Benim bugünkü bitki çayımı hazırlayacak Zeynep.
Evet, ben de annemin bugünkü bitki çayını hazırlamış <laughs> oluyorum. Şimdi beraber hazırlamaya geçelim.
Hadi hazırlayalım. Ve sıra geldi benim bitki çaylarımı hazırlamaya, değil mi?
Evet, şurada hemen iki tane, pardon, şöyle direkt bir tane bardağımız olsun ortada. Suyumuzu şöyle alıyoruz. Çok sıcak bu arada.
Bu çok sıcak. Ben dökeyim bunu. Önce bitki çaylarını kat, üstüne sıcak suyu katalım, olur mu?
Tamam. Şimdi annemin şöyle bir şey yapıyormuş. Annem bundan bir tane dedi.
Evet, bu çiçekten bir tane katıyorsun.
Bir tane bu çiçekten.
Bunu hemen kaldıralım. Hemen diğer şu iki bitkimizden. Tamam, yeterli, yarım tatlı kaşığı. Şimdi bu normalde bitki çayı hazırlarsanız nasıl hazırlarsınız? Bu o şekilde. Bakalım buna kaynak suyu dökelim. Elini çek istersen.
Tamam.
Çok sıcak çünkü. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi bunu nasıl içelim, değil mi?
Evet.
Ne kadar da beklese bunlar dibine fazla çökmüyor arkadaşlar. Eğer bitki çayı filtreniz yoksa ne yapabiliriz? Pet bardaklarla nasıl bir şey yapabiliriz de bu bitkiler suyun içine karışmaz.
Evet. Şöyle küçük küçük elimizde bir makas var. Hatta siz raptiye ile yapabilirsiniz oradaki kadının yaptığı gibi.
Bu da annelerinizin hoşuna gidecek bir hile arkadaşlar. Hep sizin hoşunuza gidecek, işinize yarayacak şeyler mi olacak? Biraz da annelerin işine yarayan şeyler olsun, değil mi? Evet, Zeynep bunların hepsinin altını delsin. Ondan sonra içine bitkilerimizi koyacağız. Zeynep bardağın etrafını iyice deldi arkadaşlar. Alt kısmını, ama fazla büyük delmiyorsunuz tabii ki.
Evet. Çünkü bitkiler çıkar.
Bitkiler çıkmasın. Bunu da onun içine koyuyoruz. Deldiğimiz bardağı bunun içine koyuyoruz ve böyle bir filtre oluşturuyoruz.
Evet.
Bunu hemen annenize söyleyin arkadaşlar. Kesinlikle hoşuna gideceğinden eminim.
Dök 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 dök.
Bence bu kadar yeterli. Biraz demlenecek, bir yandan süzülecek. Arkadaşlar bakın nasıl güzel oluyor. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Bitki çayınız iyice demlendikten sonra bunu bu şekilde kaldıracaksınız ve bitki çayınız hazır olmuş olacak. Bu biraz daha demlensin böyle. Hemen diğer hilemize geçelim mi?
Evet, bu da gayet güzel oldu. İşe yaradı. Şimdi sıradakine geçiyoruz.
Ben bayıldım bu yönteme.
Sıradaki videomuzu başlattım.
Bir sürü makyajını sildi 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 sildi. Hepsini kenara atıyor. Hepsini kenara atıyor. Makyaj temizleme suyunu ortaya koydu. Daha sonra yuvarlak makyaj temizleme bilmem neyini aldı. <laughs> Sonra makyaj temizleme suyunu ona sıktı. Şimdi videoya devam ediyoruz. Üfledi ve köpük yaptı. Sonra yüzüne siliyor. Şey yaptı.
Makyaj temizleme suyuyla yüz temizleme köpüğü yaptı ve yüzünü daha çabuk temizledi.
Evet. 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 Şimdi bunu hemen denemeye geçelim.
Hemen deneyelim.
Şimdi gördüğünüz gibi önümüzde malzemelerimiz hazır. Farz edin ki yüzümde makyaj var. Biliyorsunuz ben makyaj yapmayı sevmiyorum. Burada ıslak mendilimiz var. Güya ıslak mendili çıkardım. Yüzümü sildim sildim. 100 tane ıslak mendil çıktı.
Sil istersen bir deneyelim bir tane. Evet, Zeynep güya yüzünde makyaj var arkadaşlar. Böyle yüzünü siliyor. Tabi bu arada serinliyor.
<laughs>
<laughs> Yüzünü siliyor ama bir türlü yüzü temizlenmiyor.
Aa, çıkmıyor. Bir tane daha almam lazım.
Bir tane daha al, bir tane daha al derken bir sürü mendil gidiyor.
Nasıl olur? Evet.
Bunun yerine ne yapmamız gerekiyormuş? Bir deneyelim bakalım doğru mu değil mi?
Şimdi biz de şöyle yuvarlak köpük şey vardı. Makyaj temizleme bezleri vardı.
Makyaj.
Onlardan kalmadığı için şu an pamuk kullanıyoruz.
Evet. Bir bakayım ablanın makyaj malzemeleri içinde var mı?
<laughs> Tamam.
Evet ve geldim. Bak ne buldum.
Oo, harikasın.
Ablanın makyaj malzemesinin içinde vardı. Evet, hemen bundan bir tane çıkarıyoruz. Bakalım videodaki gibi köpürecek mi? Evet, onu.
Evet, bir tane.
Diğerlerini kirletmiyoruz.
Şöyle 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 yapalım hemen.
Ve aynı üründen var bir de.
Oo. Evet.
Gerçekten köpürüyormuş bu. Ben bu makyaj temizleme losyonunun
Küpürdüğünü bilmiyordum.
<laughs> küpürdüğünü görmemiştim. Ama ağza vurmak ne kadar doğru orasını bilemiyorum. Siz yapmayın arkadaşlar, tamam mı? Biz deneyeceğiz. Aa, gerçekten köpürüyormuş. <laughs> Gerçekten köpürüyormuş. Hadi bakalım sür yüzüne.
Dur.
Bununla yüzünüzü güzelce temizleyebiliyormuşsunuz. Alın size yüz köpüğü. Heh.
Yüz temizleme yapıyor. Oh mis.
Evet, şimdi daha rahat, daha güzel.
Şöyle.
Yüzünüz püf püf olacak ve makyajınız çıkacak. Bu şekilde yüzünüzü temizleyebilirsiniz. Bu makyaj hilemiz de işe yaradı arkadaşlar.
Mutlu oldum.
Ama siz ağzınıza sürmeyin. Köpük yapmanıza gerek yok. <laughs> Biz bunu denemek için yapıyoruz. Tamam Zeynep'ciğim.
Silelim bari tabii.
Zeynep'ciğim tamam Zeynep'ciğim. Senin yüzünde bir şey yoktu zaten.
<laughs> Bakın ne kadar çok makyajım varmış.
<laughs>
Şimdi ben iyice bir yüzümü yıkıyorum. Daha sonra sıradaki videomuzu izlemeye geçiyoruz. Sıradaki videomuzu başlattım. Bir bant var. Kağıdın üstüne sarıyor. Hediye paketi yaptı arkadaşına. Ne yaptı? Ha, direkt kolayca ortadan ikiye açtı. Burada da bir sürü çeşitler yapmış. Bu arada bunlar harika olmuş. Güzel yapmış ha. Hoşuma gitti. Bir sürü bir sürü bir şeyler var işte. Böyle biz de bunlardan birini yapacağız. Bunlardan birini artık hangisi olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Belki sonuncuyu yapacağız. Birini uygulayacağız. Şimdi yapmaya geçiyoruz.
Ve hemen hediye paketimizi yapmaya geldik. Malzemelerimiz burada.
Evet.
Şöyle bir renkli kağıdımız var.
Farz edin ki bu da hediyemiz.
Evet, Zeynep'in şarj aleti.
Bunu koymadan önce şöyle yapıyoruz. Şu bandımızı açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Bunu böyle koyacağız. Evet, buradan. Şöyle yapıyoruz. Bunu kapattım.
Daha sonracığıma hediyemizi böyle kaplıyoruz. Bizimkinin şuraları tam kaplanmıyor birazcık küçük olduğu için kağıdımız ama farz edin ki sizinki kaplanıyor. Şöyle. Böyle bir hediyemiz var. Arkadaşımızın doğum günü. Aa, alabilirsin hediyeni. Aa, çok teşekkür ederim. Bana hediye mi aldın gerçekten diyorsunuz. Daha sonra alıyorsunuz şuradan. Şöyle. Ve bitti.
Kolayca açıyorsunuz.
Ya bunu gerçekten şarj aletimi aldın ya. En sevdiğim şey salak şey. Yapma şöyle şeyler. Utandırıyorsun beni.
Tamam. Böylece hediyenizi vermiş olacaksınız. Paketlerde kolay açılmış olacak.
Evet.
Bu da bir hediye paketleme yöntemi.
Bence bu gayet güzel oldu. Şık hem de şık da, evet.
Tabii hediye paketiniz bizimki gibi küçük değil de büyük olursa tabii daha iyi olur.
Evet, daha iyi olur. Bence bu gayet işe yaradı. Ve <laughs> videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başlangıçta size gösterdiğimiz tüm malzemeleri bu videoda kullanmadık. Videonun devamını, yani diğer malzemelerle yaptığımız TikTok hayat hilelerini pazartesi günkü videomuzda izleyebilirsiniz. Onu da sakın kaçırmayın, tamam mı?
Evet.
Bugün cumartesi, pazartesi günkü videomuzda da diğer malzemelerle çektiğimiz hayat hilelerini göreceksiniz.
Bu arada aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten babamla birlikte kanalımıza hemen gidip abone olup ve attığımız videoları beğenebilirsiniz. Daha sonra da Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Babamla birlikte Instagram hesabı da açtık. Onu da takip etmeyi unutmayın. Buralardaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Pazartesi günü görüşmek üzere.